Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşil'den. Bugün arkadaşlar Outlast ikinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, serinin hızlı bir şekilde devam etmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı okuyorum. Mediakraft'tan diğer e, arkadaşlarımı da çağır demişsiniz. Çağırdım. E, hepsinin işi olduğu için gelmediler. İnşallah bir dahaki bölümlere diyelim. Ben de bekliyorum onları. En son asansörden kaçmıştık. E, kaçtığımız kadının adı Marla'ymış zannediyorum. Marla mı? Marla'ydı galiba. Marla Marla. Nereye geldik bilmiyorum. Bir şey mi yürüyor? Neyse. Burası bir tapınak kapısıymış. Kaydediyor. Niye kaydediyorsun? bin dokuz yüz yetmiş birde yapılmış. Kimin adına? Sullivan Nutt adına. Bu da pederdi. Zannediyorum. The Modern Ezekiel. Şimdi bir Ezekiel'ler var. Bir de Katolikler mi var? İşte şeyler var. Hristiyanlar var. Bunlar kafirler mi oluyor? Ya da diğerleri mi kafir? Bilmiyorum. İki tane karşılıklı din var. Bunlar aralarında savaşıyorlar. Ee, onun knives, bıçakları düşmanlar kadar keskindir demiş. İsterseniz aşağıda kaldı ya kadın. O büyük kadın elinde baltalı kadın uzak kaldığından sonra kimseden korkmayız. <laughs> Dedi ve <laughs> şimdi söylemiyorum.
Jessica.
Hayda.
I've lost it.
Jessica mı geldi? Eh, hayaletimiz eksikti. O da tamam oldu arkadaşlar. Burada ne var? Klasik ya, bir şey yok. İnsan kesmişler. Normal yani. Abicim nereye düştük biz ya? Allah aşkına. <laughs> Tanrı aşkına diyoruz. God forsake you. Tanrı seni kutsasın mı oluyor bilmiyorum. God forsake. Devmiş herhalde önceki hayatında. Yanmış. Nereden geliyor ses? Jessica? Kuyudan mı geliyor? Şeytana bilmem neler diyor. O kadınlar. Şeytana o kadınlar yazıyor üzerinde de. Arkadaş kuyu garezde mi vardı ya? Böyle şöyle saçları uzun bir kız vardı. Lan! Değil. Biri bizi fena dilledi. Demoda vardı bu sahne galiba ha? Yamuluyorsam düzeltin.
Lütfen Blake. Efendim. Bunun olmasına izin verme diyor. Geldim dur geldim de şunlar var ya fena basar. Düşündüğüm şeye bak. Düştük. Yalnız değiliz diyor. Hatırlıyorum ben burayı ya. Aha Türkiye as bayrakları as. O geliyor diyor. Tamam geldim Jessica'cığım geldim. Geldim de ben burayı hiç iyi hatırlamıyorum. Kim gülüyor be? Pis pis gülmeyin ya. Korktum biliyorum Jessica'cığım da yardım edeceğim sana. Önce kendime edeyim tabi. Yani aynı dolap. Bu sefer yazı eklenmiş üzerine. Ne yazıyor? Hey Lynn, I'm bored, çok sıkıldım falan filan. Derste otuz yıl önceki tarih dersini anlatıyor herhalde. Habs- Habsburg Savaşı'nı anlatmışlar falan filan. I got the journal but I call you. Eve gittiğimde ararım seni, tamam mı? Oğlum arkamda bir şey var galiba. Tamamdır Jess. Ha, Lynn'le Jess. Lynn bizim karımızdı. Jess de dördüncü sınıftan işte arkadaşımız. İlkokuldan muhtemelen. O da ona yazı yazmış. Tamamdır. Şunları yapmayı unutma falan filan. Baban seni buna mı zorluyor diyor. Ee, ee, ee. Sesini kese, sesini kapat, çeneni kapat <laughs> kadın falan filan. Onun yerine e, acı sosa değiştirecektik falan filan. Çocuksu şeyler. Karşılıklı yazışmışlar. Bunu alıyorduk.
This was Jessica's.
Ha, Jessica'nın şeyi çalıyorduk. Hatırlıyorum ben ya. Yalnız ellerimiz var ya mahvolmuş. Biz mahvolduk da. Tırnakların altı hep kir. <laughs> Allah'ım düşündüğüm şeye bak. Birazdan öleceğiz muhtemelen. Ölüm ölüm son bölüm. Al. Oğlum ben burayı nasıl, nasıl hatırlıyorum ya? Ben de dejavu oluyor buralar. Demoda var mıydı yok muydu? Yorum olarak yazın arkadaşlar. Girme diyor içimden bir ses. Giremedim. Nereye gideceğim? Her yer kilitle. Nereye gideceğim lan? Zaten buradan gelmedim mi?
Tamam, reload diyeceğiz da. Oğlum burada çok pis bir şey var ya.
Blake!
Ah!
Jessica.
Jessica? Dur geldim.
Oh, God.
Aa! Kız kendini asıyordu. Hatırladım. Oradan yaratıklar mı çıkıyordu? Aha işte. Çomağı hazırla. <laughs> What is the alien? Gidemiyoruz. Şuraya mı giriyorduk? Gençler elinizi uzatmazsanız, bir el kol yapmazsanız hareket falan ben giriyorum. Aa!
Peace.
Ne yapıyorsun lan sen?
You in the yard!
Keseceğim seni diyor. Eh kesersin sen. Tavşan gibi kaçarım ben. Aa! Aa! Kestiler ya lan. <laughs> Çarpıldık oğlum. <laughs>
It's human flesh. It's bastard whale.
Tamam sana dokunmayacağım.
The boat's been burned.
Kaç kaç baboli kaç. Kaç yakalarlarsa. Nereye kaçacağım lan? Pili var. Nereye kaçacağım oğlum? Allah bariyer var. Eğil. <laughs> Beni fena yapacaklar. Oğlum niye bu kadar korkak oynuyoruz biz ya? Allah arkamda lan herif. İyi, orada da var. Nereye gideceğim? Dur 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 şurada var. <laughs> Oğlum niye bu kadar korkaz? Dön erkek gibi dövüş, öleceksen de öl ya. Böyle yaşadıktan sonra yaşamın bir anlamı var mı? Lan herif geliyor lan. <laughs> Tuttu vallahi, tuttu, bacaktan tuttu şimdi.
Has he called us to take what we have? Has he condemned us?
Yakaladılar. Allah.
It's human flesh. Bastard whale.
Where the bones been burned? Woe to the bloody city!
Ne diyorsun lan sen? Gel. Gel koçum gel.
The scum shall be in fire.
Gel göstereyim sana. Ne oldu? Korktun mu?
Okay.
Ha.
Okay.
Oğlum bunlar camı mamı şimdi indirirler. Manyaklar. Oğlum herkes öldürmüşler. Bizi de öldürsünler. Biz de kurtulalım. Bence ölenler şanslı yani. Böyle yaşayacağımıza. Yatağın altına girebiliyorduk değil mi? Allah. Oğlum camlarda da bir şey yok. Allah. Oğlum bu kadar yatağı buraya boşuna koymuş olamazlar. Kesecekler la bize.
Heretics.
Behlül kaçar. Aa! Neredeyim lan ben? Dolap gir çabuk gir. Oğlum kesecekler la bizi. Kes, kesin kurtulalım lan. <laughs> Ya böyle korkarak yaşayacağımıza aslan gibi bir dakika yaşayalım. Korkarak bir saat koyun gibi kaçacağımıza. Peak ne lan? Hiçbir şey de gözükmüyor. Çıkıyorum. Buradaki. Oğlum vallahi kesecekler. Kıyma edecekler bizi. Geldi.
Consume the flesh.
Aaaa!
Where the bones been burned? Find my sake.
Diren lan diren, vursana, elin boş, armut mu topluyor seni, vur. Niye vurmuyor ya? Tamam, burada yatağın altına girdim direkt. Kır lan kapıyı. Kırmazsan adam değilsin.
Die. A knife seed.
Ha, o knife'ı ben alırdım sana gösterirdim ama Şükret oyundayız. Şimdi buraya gel, adam gelsin. Yine buraya gir. Bu burada geziyor. Buraya niye geliyorsun lan sen?
But
Öbür herifte kesin birbirinizi. İzliyorum lan. Kırın birbirinizi.
who shall hold fast to thy crown?
Yer değişiyorlarmış.
In the name of God.
Gir odaya gir.
Her scum shall be in the fire.
Koşsana be adam.
Shall clothe themselves with dread.
Kapıları kapatacağız, dur. E kapa... Ha, kilit.
You're in the flesh. Spice it well. Where the bones been burned.
Yoksa kesecekler. Kapılar... Allah kesti. Vallahi kesti. Gel lan kes. Gel kes, sen de kurtulayım, ben de kurtulayım. Hep beraber kurtulalım. Lin mi? Lin? Lin kız kalksana. Ba çöz şunu, çöz. Çöz, bırak. Çöz. Çöz hadi. Kes şuradan bir şey al, vur. Kadın kim? Lin değil bu. Bir de kırbaçlamışlar herhalde. Gel kız, kurtaracağız seni, gel. Ya oyun. Kadını bırakacağız mı burada? Niye kaydediyorsun ya? Arkadaş yemin ediyorum deliyiz biz. Biz de deliyiz. Oyundaki ana karakter deli. Şu kızı kurtarsana. Kız baksana çizmiş her gün buraya bir de kurtulacağım diye. Allah aşkına çöz şunu. Tuvaletini muvaletini yemeğini oraya yapmış galiba. Ee! Nereye gidiyoruz peki? Kadını kurtarmadık ya la. Adam mıyız lan biz? Kadını niye kurtarmadık şimdi?
The fuck is this?
Nereye gideceğiz? Arkadaş bunlar kovalar ne kovası? Tuvalet kovası mı? Yampirik yampirik git.
Ah, shit.
Düş de öl lan. Kızdım ya. Kadını kurtarabilirdik. Çok basit. Vur demire memire bir şey vur, taktır ya demire. Bu ne? Ne yaptığımı Tanrı bilir diyor. Zayıf olduğumda, korktuğumda diyor, Tanrı beni gözlerime güç verirmiş. <laughs> Manyak manyak şeyler yazmışlar. Judah arkadaşının hatasıymış. Benim değildi diyor. Judah'ın hatasıydı diyor. Yüzememesi diyor. Saçma sapan bir anısını yazmış. Zaten kafayı yemişler. Mantıklı bir şey aramıyorum ya. Mantığın bittiği yerde Outlast başlar. Bunu da yazın bir kenara. Tamer Yeşildağ diye.
Bana bir yol gözüktü yukarıya doğru. Aha. Zaten böyle boşluk olduğu zaman kilitli. Sonuna kadar kullanacağım arkadaş. Bir pil kaç para biliyor musun sen? <laughs> Alkalin. İyi bari kovalamaca bitti. Bu da bir şeydir. Yalnız bu sessizlik pek...
He's in the house!
Lan! Nerede olacağım başka?
He's upstairs!
İkinci kata çıkıyorsun. Kameramı taktın lan arkama.
I'm going.
Nereye gideceğiz? Allah. Kapıyı kırdılar lan. Aşağıya atlıyormuşuz. Oğlum nereye gidiyoruz ya? Peşimizdeler. Bu sefer de iki üç kişi var galiba. Aa! Adam soldaydı. Lan gözüm kaşındı. Kaç- kaçarken kaşınamaz mıyım? Herifi tuttu bacağımdan tutacak.
Got onto the house and stand down!
Ha öyle öyle. Ah ha tırmıklayın. Tırmıklayın kardeşim. Geçir sapla. Sen rahat ben rahat. <laughs> Ya! Sakin. Sakin ol. Soğukkanlılığını yitirme. Survivor. This is Survivor.
Where in hell?
Aç şunu.
Here!
Bu ne lan?
Somewhere close.
Kapıda dışarıda adam var. Vur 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 vur. Kırdılar lan kapıyı. Ya arkadaş yeter, kovalamayın yeter ya. Yeter yeter. Nereye geldim ben ya? Aç be. Kapa kapa. Lan oraya değil. Ben burada kapıyla oynarken herifler gelecek. Bıçağı böyle pişik saplayacaklar. Hani kilidi nerede? Kilidi yok. Hide var. Hide varsa adam da var. Neresi burası? Pillerin olduğu bir yer. Yok. Yara bandı. Yara bandı da değil. Anladınız siz. Oraya yol gidiyor. Burası nereye gidiyor? Burası da şey. Odunluk. Sobayı yakalım. Yalnız ışık iyiymiş.
Şeytanlar ya. Yalnız bu kadar korkak oynamak hiç hoşuma gitmiyor benim. Amcacım canlanacak mı? Yok. Ah gitmiş, vah gitmiş, her şey gitmiş. Geçmiş olsun. Şurada bir şey var mı? Gitar var. Alayım bir tıngırdatayım. Bir Akdeniz akşamları çalayım. Bir başka oluyor. Allah. Burası neresi? Kilise galiba. Korkma diyor. You are going to the heaven. Öbür dünyada iyisin. Kardeş merak etme, bu dünya... Ne oldu lan?
What the fuck?
Bir şey mi düştü?
Am I losing it?
Kafayı mı yiyorum ben? Vallahi yedim. Ben yedim kardeşim. Sen karakter olarak yer misin yemez misin bilmiyorum da. Ben seni oynayan, yönlendiren kişi olarak kafayı yedim. Bu dünyada fakirsin ama öbür dünyada iyisin diyor. Merak etme diyor. Rahat ol yani. Sen vergilerini öde. İnsanlara karşı saygılı davran. Öbür tarafta cennettesin. Gerçi burada çocuk kesince mi cennete götürüyorlar? Psikopatlar. Biyoloji dersiymiş herhalde. Bir tarafta balık, bir tarafta bö- böbrek. Bir de bunların biyoloji dersi de var. İnceliyorlar. <laughs> Teyzeme biri headshot çekmiş. Şu kalemden alayım. Lazım olur. Ikea'daki gibi. <laughs> Not alırım bir şeyler. Şunu da açacağım lan. Keyifteyim ben. Bir de pik yapacağım. Pike çekmek yasak. Yukarı gideceğiz. Pil var mı pil? Pil vereyim mi abime? Yok. Arkadaş bir kovalamaya da yürek kaldırmaz ya. Buradan atlayacağız herhalde. Sonrasında kovalamadır kesin. Remember, there is no pain in heaven. Cennette acı yok diyor. En iyisini Tanrı bilir diyor. Ee, melekleri çiz. Neden düşman oluyor? Ne düşman neden oluyor? Çatıya mı tırmanacağız? Nereye gideceğiz? Bence bu tarafa gideceğiz. Aşağı düşeceğini baştan söyleseydim be evladım. Arkadaşlar ben bu kadar. İnşallah bir dahaki bölüme birisi gelir. Tırs tırs. Yeter yani. Tırsa tırsa bir hal oldum. <laughs> İnşallah bir, bölüm, bir dahaki bölüme kesin yanıma birini getireceğim. Bir, birisini getireceğim. Konuşamıyorum. Türkçem gitti. Unuttum. Kendi ismimi unuttum. <laughs> Getireceğim. Deli tırsıyorum şu kovalama anlarında. Çok kork... Yani korku da değil. Deli geriliyorsun böyle. Te tüyler tiken tiken zaten.
Yani böyle bir geriyor ki. Yani akıl edemiyorum nereye kaçacağımı, şey yapacağımı. Bilmiyorum zaten. Nasıl geçtik ben de farkında değilim. <laughs> Videoyu beğendiyseniz ve devam etmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Şu anda ekranda iki farklı korku oyunu videomu görmektesiniz. Herhangi birine tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.